Vatandaşlarımızın yaşam tarzlarına saygılı, insanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesinden hareketle geleceğe yürüyen, anayasal kurumlarımızı daha iyi çalıştıran, Türkiye'mizin Avrupa Birliği'ne giriş sürecini hızlandıran, ülkemizin dünya ile entegrasyonunu güçlendiren bir ekonomik programın uygulanması konusunda kararlı olan, böyle bir siyasi iradeyi inşa etmek için partimiz görev almaya hazırdır.
Başladı karşımızda makyaj yapmaya. Çekim yapacağız. O makyaj yapıyor. Siz diyor makyaja da karşısınız. E ne diyeceksin? Ben kaportacı değilim dedim.
Kadınsa o da iffetli olacak. Mahrem namahrem bilecek. Herkesin içerisinde kahkaha atmayacak.
Muhtemelen öğrencilerin mezuniyet töreninde açtıkları bir pankart vardı.
Evet.
Tecavüze sebep olan şeyler: Gece dışarı çıkmak, mini etek giymek, sarhoş olmak, cilveleşmek.
E yapıyorsan o zaman onun neticesine katlanırsın.
Ensar Vakfı'nda çocuklara tecavüz ederlerken neredeydiniz diyorum.
Bu bir kere rastlanmış olması hizmetleriyle ön plana çıkmış bir kurumumuzu karalamak için gerekçe olamaz. Biz Ensar Vakfı'nı da tanıyoruz, hizmetlerini takdir ediyoruz.
Evlatlarımızı topyekün tehdit eden sapkın akımlardır. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Açık konuşacağım. L G B T denilen olay. Bunlar çürük, bunlar sürtük.
Kötü şeyler yaşadık tabii hep beraber. Ee, hiç aklımıza gelmeyecek bir şekilde kötü muameleye maruz kaldık burada ne yazık ki. Burada gözaltına alındıktan sonra kafamıza çuvalları e, geçirdikten sonra e, kamyonla apar topar e, üst üste otur, e, oturma iz, izni verilmeden e, içeriye atıldık üst üste, Kerkük'e götürüldük. Tabii ulaştıktan sonra Kerkük'te olduğumuzu anladık. Kerkük'te bir gece kaldıktan sonra da bizi e, helikopterle e, Bağdat'a götürdüler.
Öyle kalkıp nota verecek misiniz? Ne notası veriyorsun? Onu söyledim. Müzik notası mı bu? Adalet Bakanı'na dedim ki, ben niye radyo? Televizyon. Biz artık bunu televizyona dönüştürelim. Kendilerine on iki kanallı bir televizyonu verdik. Aslında şimdi onu biz bir yerde de hayata dahil ettik.
Buradan ben e, Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını
Diyoruz ki bu sıla hasreti artık bitmelidir, bitsin istiyoruz.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Yakup, peki hayal kuruyor musun?
Yok, hiçbir hayalim yok.
Gerçekten.
Vallahi.
Çalışmak zorundayız. yetmiş dört sene çalışacak. Ameliyat oldum. Parmağım kesildi. Affedersin, onun için e, sancı içinde ama çalıştım.
Bizim evimize sucuk girmez, bizim evimize sosis girmez, bizim evimize tavuk girmez. Kurban gelecek de eş dost pay verecek de et yiyecek bacım, et yiyecek.
Gelin ben çocuklarıma nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum bir görün bakayım. Benim yaşadığım hayatı gelin siz yaşayın bakalım. Dört alıyorlar otuz kırk milyar, seksen milyar maaş alıyorsunuz. Hala geçinemiyorsunuz. Zıkkımın kökünü yiyen.
Ben açım diyorum ya. Bana sahip çık. Suriye'ye değil, Afgan'a değil. Bana sahip çık, bana, bana.
Ekonomide sıkıntı varmış. Yok. Biz gayet iyi yolumuza devam ettik. Ve ediyoruz.